Selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrardan herkese merhaba. Geldik günün sonuna. Sıkı takipçilerimin hepsi biliyor ki Instagram hesabımız çalındı ve bununla alakalı nasıl çalındığı şeklinde anlatmamı falan rica eden arkadaşlar olmuş. Herkesin başına gelebilir. Evet, kötü bir olay. Ortada bir emek var ve emeğiniz çalınmış ve çalınmasıyla yetmiyor. Sadece çalınmış ve sadece çalınmakla kalsa yine problem yok. Fakat arkadaşlar orada işte bir bahise 3000 TL para koyulup işte oradan 70.000 TL, 100.000 TL gibi paralar kazanıldığını anlatıyorlar. Stories paylaşıyorlar. Yok işte sanki gerçekten birisi o parayı yatırmış ve kazanmış, borçlarını, dertlerini kapatmış falan gibi gösterilen mesajlar paylaşılıyor. Yani vahim bir durum, İnşallah kimse mağdur olmaz. Bununla alakalı ben gerekli önlemlerimi tabii ki aldım ama sadece benim bununla alakalı gerekli önlemlerimi almam yeterli olmuyor. İnşallah buna kanan olmaz. Hatta arkadaşım birisi sabahleyin aradı. Ya usta bir sıkıntı olmaz değil mi? Bak yatıracağız ama falan şeklinde direkt konuya girdi. Ben de abi şaka mı yapıyorsun yani? Böyle bir şeye inandın mı gibisine tepki gösterdim haliyle. İnanmayın arkadaşlar sakın böyle şeylere. Bu benim kanalımda evet böyle bir şey gerçekleşti. Sizlerin kanalında da bu tarz şeyler gerçekleşebilir veya başka kişiler tarafından sizlere yine bu şekilde mesajlar gelebilir. Böyle şeylere kesinlikle kanmayın. Bunu söylemek istiyorum. Bir ikincisi, bu tarz sosyal medya mecraları, Instagram olur, bu Facebook olur, ne bileyim farklı Twitter'dır, şudur budur, çok kolay çalınabiliyor. Çok büyük sıkıntılar yaşanabiliyor. Bir tane Rusya'daki arkadaşımın başına gelen bir olayı anlatacağım size. Yok daha neler diyeceksiniz. Arkadaş evli ve sürekli şehir dışında, yani araç kullanıyor. Evine haftada 15 günde bir geliyor. Ve eşinden uygunsuz resimler istemiş ve eşi de işte onun Instagram sayfasında oradaki mesajlar bölümüne o uygunsuz resimleri atıyor. Ve birisi de Instagram sayfasını patlatıyor ki çok şükür bizde öyle şeyler yok, olmaz da zaten, bilen biliyor. Instagram sayfasını arkadaşım patlatıyorlar ve o resimlerle tehdit ediyorlar. Diyorlar ki işte eşinizin uygunsuz resmini eşinizin direkt babasına atarız, sizin babanıza atarız, arkadaşlarınıza atarız. İşte şurada paylaşırız, burada paylaşırız, şu kadar para vereceksin gibi sıkıntılar dahi olabiliyor. Bununla alakalı çok fazla örnekler verebilirim. Son dönemde zaten bu tarz şeyler benim önüme bu tarz storiesler çıkmıştı, hikayeler çıkmıştı. Ben herhalde gerçekten birebir bunu yapanlar galiba paylaşıyor gibi böyle üstünden geçmiştim ama yani hesaplar çalınarak bu şekilde yapılabildiği aklımın ucundan geçmemişti. Ama demek ki olabiliyormuş.
Ve yeni Instagram sayfamızı kurduk. Hepinizi oraya bekliyorum. Zaten videonun başlığına da yazacağım. Aynı şekilde tamirhane.vag VAG Instagram'a girdiğiniz zaman direkt tamirhane logosunu gördüğünüz zaman arkadaşlar orada Instagram'da katılabilirsiniz. Çift kademeli neydi abi o?
Otantikasyon.
Instagram sayfalarınızın da hani kolay bir şekilde ele geçirilmemesi için yapmanız gereken ayarlar kısmında çift otantikasyonu yapıyorsunuz.
Otantikasyon.
Yani WhatsApp üzerinden veya SMS ile size ulaşılmadan kesinlikle sizin hesabınızı kimse ele geçiremiyor. Böyle bir şeyi öğrenmiş olduk. Hani derler ya, her hayırda, her şerde vardır bir hayır. Bizim şerimizde de biz bunları öğrenmiş olduk, tecrübe etmiş olduk. İnşallah bu son olur ve bu tarz şeyler yaşamayız. Geri kalan sosyal medya hesaplarımızı da bununla birlikte güvenliğe aldık. Sağ olsun abim var yanımda, yardımcı oldu. Aynı şekilde sizler gibi o da takipçim. Aracıyla alakalı ufak bir problem varmış. Onunla alakalı gelmiş. Tamamen tesadüf. Ve yaşadığımız olayı ona anlattık. Sağ olsun yardımcı oldu ve hala olmaya devam ediyor. O Instagram sayfamızdaki bilgileri indiriyoruz. İşte WhatsApp'taki bilgilerimizi koruma altına alıyoruz falan gibi geliştirmeler yapıyor. Sağ olsun o da. Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi dikkat edelim kesinlikle. İnanmayalım kimseye. Instagram sayfamız nasıl ele geçirildi onu anlatacaktım. Onu da anlatayım ve videoyu kapatalım. Şöyle arkadaşlar, dün gece saat tam net olarak 1:20'lerde ufak abdest için kalktım. Kalkmışken telefona da bir bakayım ne oluyor ne bitiyor diye baktım. Instagram'da bir mesaja girdim. Normalde girmem yani o saatte. Yani çok da bakmam. Orada gördüğüm mesaj şuydu: Instagram yardım destek hattı üzerinden gibi. Yani aslında öyle değil ama o şekilde yazıyor ve haliyle siz giriyorsunuz. Orada da şöyle bir yazı çıktı. İşte çok fazla telif hakkı içeren içerikleriniz var. Bununla alakalı kanalınız kapanabilir 24 saat içerisinde, işte bizimle iletişime geçin falan filan şeklinde. Haliyle ben orada o kısma linke basıyorum. Oradan beni başka bir pencereye atıyor. O pencerede de diyor ki işte Instagram adresinize giriş yapın diyor. Ben de girişi yaptım kendi parolamla ve gitti, olan oldu. Yani mevzu bundan ibaret. Yani orada kimse oraya çıkıp da ya ben dolandırıcıyım bana parolanı ver falan demiyor zaten. Yani bu şekilde gerçekleşiyor. Anlayamıyorsunuz dahi. Ben dahi anlamadım. Aklımın ucundan bile geçmedi böyle bir şey olacağı. Ya dedim acaba hani hikaye falan paylaşıyoruz. Oradaki şarkıların telif hakkı mı diye hatta hikayeyi bile sildim o anda.
Telif hakkı vardır belki diye. Öyle o şekilde geçti aklımdan ve yani hesabın çalınma hikayesi de bu şekilde gerçekleşiyor. Öyle sizin hiç ruhunuz duymadan falan olmuyor arkadaşlar. Sizin ruhunuz duyuyor bir şekilde ama anlayabiliyorsanız anlayabiliyorsunuz. Ben anlamadım ama sizler anlayın, bu bir tecrübe olsun. Hep diyorum ya, umarım faydalı bir video olmuştur diye. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yani böyle bir olay yaşamayı kimse istemez. Ama dediğim gibi Instagram'daki veya farklı bir yerde, Facebook'ta olabilir bu, Messenger'da olabilir bu, herhangi bir mail adresinizde olabilir bu. Uygunsuz olan şeyler paylaşmayın ki başkalarının eline geçtiği zaman kullanamasınlar. Ben çok şükür öyle bir şeyim yoktu. Onun için o açıdan herhangi bir korkum da yok çok şükür. Bizi bilenler biliyor. O tarz şeylerle zaten işimiz yok. Dediğim gibi yani problemden problem doğabiliyor. Hala stories hikaye paylaşmaya devam ediyor arkadaşlar o kanalda. İnşallah emellerine ve amaçlarına ulaşamazlar. İnşallah kimse mağdur olmaz. Mümkün olduğunca sesimi duyurmaya çalıştım bu konuyla alakalı. Formen Motors, Ramazan Usta, Nisa Otomotiv, Hüseyin Usta, Oto Tamircim, Kerem Usta, Master Garaj, Mustafa Usta, bu arkadaşlarımdan bu tür storiesleri paylaşılıp Instagram adresimin çalındığını bildirmelerini rica ettim. Kendim aynı şekilde burada video paylaştım. Aynı şekilde yine YouTube üzerinden short olarak attım. Yani elimden geleni yapıyorum. Yani inşallah kimse zarar görmez ve kapanırsa da kapanır kanalımız. Problem değil. Biz bu kitleyle değil 10.000, 20.000, 30.000, 50.000'leri dahi görürüz diye düşünüyorum. Çünkü ben Instagram'a özel bir hani çaba göstermedim. Kendi kendine, kendi halinde zaten o abonelere ulaşmıştı. Ha, ne olacak? Şimdi daha fazla yükleneceğim. Çünkü orada bize lazım. Sonuçta bir nevi sizlerle iletişim noktamız. Tabii ki evet yetişemiyorum. Gün içerisinde çok fazla mesaj oluyor. Çoğuna yetişemiyorum ama en azından boş zamanlarımda yetişebildikçe oraya girip yani yetişebildiğim kadar mesajlara yanıt vermeye çalışıyor idim. Bununla da birlikte orada bir sürü mesaj vardı okuyamadığım, henüz okumadığım, yani yetişemediğim. O mesajlar da tabii ki gitti. Bundan dolayı hani önemli konuları olup gerçekten yardıma ihtiyacı olan arkadaşlar da şu anki yeni açmış olduğum Instagram sayfasında mesajlarını benimle oradan kopyalayıp buraya yapıştırıp gönderebilirler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu selamlar. Hoşça kalın.